Selam. Bugün sizlere evimin göz bebeği, en sevdiğim bitkilerden bu alıcalı yapraklı şeflera bitkisi neden yaprak sararır veya neden yaprağı kuruyarak dökülür? Bu sorulara cevap vereceğim. Zamanla eskiyen yapraklarını dökmesi gayet normal. Bitkimizin bir tane veya iki tane sararıp dökülmesi normal, fakat birden fazla sararmalar var. Gördüğünüz gibi kaç tane yaprağı sararmış durumda ve kesmek gerekir, budamak gerekir. Bu şekilde bırakmamak gerekir. Birinci çözüm yöntemi. Eğer bir tanesi, iki tanesi sararıp dökülüyorsa normal, fakat 3-4 tane bende olduğu gibi sararıyorsa bilin ki bitkinizde bir sorun var ve size bunu anlatmaya çalışıyor. Evet, ilk önce sulamasına dikkat etmelisiniz. Aşırı sulamadan dolayı bitkiniz böyle bir tepki gösterir olabilir. Diğer bir neden ise az sulama, yani yetersiz sulama. Kullandığınız toprak drenajı iyi yapılan, geçirgen bir topraksa daha çabuk kurur ve toprağını kontrol etmeniz gerekir. Diğer bir sebep ise yetersiz ışık alması. Yani eğer gölgede ve karanlık bir yerde duruyorsa da bitki bu şekilde hastalanır ve yaprakları sararır. Onun haricinde bir diğer sebep ise ani sıcaklık değişiklikleri. Normal oda ısısından alıp bitkinizi soğuk bir yere taşımanız. Mesela kış mevsiminde sobası yanmayan bir odaya almak gibi ani ısı değişiklikleri ya da klimayı açıp bitkiyi klimanın altında tutmak gibi sebeplerden dolayı bitkiniz bu şekilde
sarararak kuruyabilir.
Diğer sebep ise besin eksikliği, yani zamanla bitkinizin toprağındaki besin değeri azalmış olabilir ve bitkiniz bu şekilde hastalanarak yaprakları sararır. Yapraklarının sararmasının bir diğer sebebi ise böceklenme. Zararlılar var mı? Yaprağını çevirip dalını da kontrol etmeniz gerekir. Eğer böceklenme başladıysa da buna önlem almanız gerekir. Yapraklarını yıkayıp temizlemeniz gerekir ve önlem almanız gerekir. İşte şeflera bitkisinin yapraklarının neden sararabileceği sebeplerini sizlere anlattım.